Yüzünden bu kadar laf edeceğim ha?
Sus. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sus.
Bu çektiğimi ben yapıyorum.
Sizinlerle beraber tuzlu bir yolculuk oynuyor.
Oğlum bak ben seni biliyorum.
Sizlerle beraber şu polis oyununda diğer partta hırsız olmayı gösterdim.
Mevzu çıkartacaksın, olay çıkartacaksın, yap. Ben senden akıl mı isteyeceğim? Hı?
Nasıl kaçılır?
Ara diyorsam arayacaksın.
Ana ekran fotoğrafına bile hapisten falan kaçıyorduk.
Aramıyorsan da arama.
Yani helikopter geliyor bizi kaçırıyordu.
Sakin olur musun?
İzleyenler varsa teşekkürler.
Sakinim ben, merak etme.
Bir de şöyle bir şey vardı. Burada da polis olacağım.
Hadi abi, hadi.
Ve hırsızları kaçmamalarını engelleyeceğim. Engellemek zorundayım. Polis olabiliyorum. Çok güzel. Polise geçtim. Koş. Girmişler buraya. Salaklar.
Aa, orada işte.
İyi bari. En azından sessiz sakin bir yer.
Şu bir.
Sessiz sakin olması daha iyi. Dur, orada dur. Yalnız gideceğim ben.
Bak.
Ferit. Tamam ya, bir şey yok. Bir sakin olun.
Ya sen bize sakin sakin diyorsun da asıl sen sakin misin bak Ferit. Kavga etmeyeceğine söz verdin.
Etmeyeceğim Seyran, etmeyeceğim. Ya siz de beni iyice kavgacı bir tip yaptınız ama ha. Bir şey yok. 5 dakika konuşup geleceğim, tamam mı? Bekleyin beni burada. İnmeyin sakın. Geliyorum.
Lan. Abi. Arkadaşlar da böyle olabiliyor. Bak vurmayın lan. Gel buraya. Abi elektrik yemedim. Tutturamıyorum da. İstedim.
Selamünaleyküm Taylan Efendi.
Ferit Bey, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu lan?
Çok iyi çıkmamış mısınız fotoğrafta?
Ne oldu lan?
Ha? Bence normal halinizden çok daha iyi çekmişim.
Aynen. Niye yaptın böyle bir şeyi? Neden yaptın? Ne geçti eline?
Ya benim bu karısını aldatan adamlara karşı bir gıcığım, bir takıntım var. Bunları yakaladım mı gözüm hiçbir şey görmüyor. Hemen ifşa edesim geliyor. İstiyorum ki bütün toplum görsün, tanısın bu ahlaksız insanları.
Ay canım. Nereden geliyor senin bu takıntın? Zamanında baban çok mu aldatıyordu anneni? Ferit Bey, bırak lan bu efendi ahlak bekçisi ayaklarını. Adam buldum seni, karımı aldım, geldik anlattık her şeyi açık açık. Ama belli, senin bir karın ağrın var. Bir kaşıntın var.
Neren kaşınıyorsa söyle bana.
Kaç kaşıyım.
Ben güzelce kaşırım sana. Çok iyiyimdir kaşımak konusunda. İster misin?
Laflara bak laflara. Ya sen babasının parasından başka hiçbir ederi olmayan bir zavallısın. Hı? Sen de biraz adamlık olsa kendi yalanını kapatmak için karını sürüklemezdin benim peşimden.
Of. Ya anlamıyorum ki. Gerginler mi, sakinler mi?
Ferit'in sakin kalmasına imkan yok ya. Adam oynaması var.
Yok yok. Tutar kendini Ferit, yapmaz öyle bir şey.
Lan.
O kadar da değil yani.
Oğlum bak. Önce doğru konuş benimle. Okey?
Keşke. Keşke. Siz daha tanımıyorsunuz bizimkini. Halime baksana. Deli miyim ben diken üstünde bekli böyle. Gözüm hep onun sahilinde.
Ne var ki sahilde?
Anca böyle bir anına götür. Düşünüyormuş gibi yapar, sonra da bam diye vurur. Sonrası Allah kerim zaten.
Geldi tehlikeliler geldi ya. Üf. Abi ne sokuyorsunuz ya?
Sırıtma oğlum öyle gevşek gevşek. Konuşsana. Ne yalan söylemişsin anlat bakayım.
O kızın sevgilin olduğunu öğrendim. Pelin. Ses tonu da kendisi kadar güzel ha.
Oğlum bak. Dilini gırtlağına sokarım senin, az kaldı.
Oo. Sakin ol şampiyon. Sence Pelin'siz haber girecek kadar salak birine mi benziyorum oradan?
Pelin'in fotoğrafını o yüzden mi sakladın? Anlaşma mı yaptınız?
Belki daha fazlasını yapmışızdır.
Yok abi ben öleceğim. Ben öldüm.
Okey, okey. Sinirlenmeyeceğim. Oyununa gelmeyeceğim senin.
Şu mermilerin hepsini yiyeyim.
Karıma söz verdim. Şimdi dövmeyeceğim seni. Ama söz verdiğim için şimdi dövmeyeceğim. Okey.
Sen beni mi dövecektin sen? He? O kaşlarla mı? Ya sen hiç bir aynaya falan bakıyor musun? He? Bir cürmüne, bir ebatına falan bakıyor musun? Ki zaten senin gibiler bu işi kendisi yapamaz ki. Abilerini çağırır. Sahi köpeğin nerede, getirmedin mi bugün?
<laughs> Getirmişsin tabii. Good boy. Karın da burada.
Bugün değil ama bir gün. Sana bu sözleri tek tek yedireceğim.
2'ye 1 ha. 3'e 1. Gelin bebeğim. Ben öleceğim. Ben bunları alamam.
Okey.
Sen almadın. Abi bunlar çok zorluyorlar.
Karına benden selam söyle. Bakarsın yarın öbür gün onun da başı sıkışır. Bakarsın onu da yakalarım seni yakaladığım gibi. Olur mu olur. Karın da sana bir yere kadar tahammül eder bence. Ondan sonra ver elini İstanbul geceleri, ver elini İstanbul erkekleri.
Allah kahretsin dedim işte ben dedim. Dedim ben. Allah kahretsin dedim işte ben dedim.
İstanbul geceleri, ver elini İstanbul erkekleri.
Allah kahretsin dedim işte ben dedim.
Canım bir. Lan abi nasıl ölüyorum? Oh. Önemli.
Gebertirim lan seni. Gebertirim. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun?
Ferit. Ferit. Çok korkuyorum lütfen. Lütfen sakinleş. Çok korkuyorum lütfen sakinleş. Lütfen Ferit lütfen.
Abi ben dışarının güvenliğini arttırmamız lazım.
Yürü arabaya yürü. Yeter yürü.
Hadi lütfen arabaya hadi. Arabaya hadi lütfen Ferit.
Koydun ya mı kaçmasın? Hayır. Yap. Yap altına. Aferin gel buraya.
Senin o küçük kafanı yerim ben.
Taylan. Taylan. Taylan Allah kahretsin ya. Kalk. Kalk baban hastaneye gidiyoruz hemen kalk.
Burnumu kırdı galiba. Çektim ben. Ha?
Çektin.
Bakayım. Geç bakayım oraya. Aa, <laughs> bu çok iyi çıkmış.
Of ya, niye bu kadar ileriye gittin ki?
Her zaman haberin ayağımıza gelmesini bekleyemeyiz değil mi?
Kalk hadi yürü. Motora gidiyoruz. Hadi. Yürü.
Kulağım da çınlıyor.
Bedava ertesi gün teslimat, nefes kesici eğlence. Amazon Prime'ı ilk 30 gün ücretsiz dene.
Nefis Nesquik lezzetiyle eğlencenin tadını her yerde çıkar.
Dil altı hapıyla bir bardak su getir.
Bırakın şimdi hapı mapı. Neler oluyor anlatın. Bu adam ne sebep baskın verir gibi bu saatte eve gelebiliyor? Latif, İfakat, konuşsanıza.
Ağam gazetede bir haber çıkmış.
Ne haberi?
Ferit'le ilgili.
Bana nasıl vurabiliyor ya? Duvar arkası. Açsana kapı. Şurada bir tane pompa var, onu almam lazım.
Yenge. Ne dedin dedeme?
Oyalamaya çalıştım ama artık gazetede haber çıktığını söyledim. Zaten oldu.
Eski haber dedik biz de evlenmeden öncesi.
Ben de gazeteyi saklamıştım.
Günaydın Melot.
Gösteriyorum o zaman.
Okey.
Hadi.
Bende kasma var. Oyun çöküyor bende.
Oy benim güzel oğlum benim acayip geliyor ama
Bende kasma var hem de acayip. Bayağı bir kasma var.
Senin bundan haberin var mıydı Latif?
gıdıklanıyorum.
Yok ağam. Ben de sizinle birlikte öğrendim.
Bak. Vuruyorum sonra vuruyorum.
Sen benden gazeteleri de mi saklar oldun İfakat?
Ağam kusura bakma. Bir anda görüp kötü olma diye.
Ver şunu bana.
Ağam fotoğraflar eski. Evlenmeden önce çekilmiş. Birileri nereden nasıl bulduysa almış basmış. Hep ailemize zarar vermek için çok belli.
Ferit'i getirin bana!
Ağam sakin ol Allah aşkına. Biz yıllarca kimlerle nelerle uğraştık. Hele sen kimler çıktı karşımıza?
Siz bunun eski olduğunu nereden biliyorsunuz ha?
Aha şerefsiz.
Ben nereden bileceğim bunun eski olduğunu?
<laughs>
Bu lakırdıları da ben kötü olmayayım diye söylemediğiniz de malum.
Öyle söyleme ağam Allah aşkına çok üzülüyorum. Ben böyle bir şey senden saklar mıyım? O dönem bizzat ben kendim engelledim. Ya şimdi zamanında söyleyemedim, affet kendim hallederim sandım.
Kazım ondan geldi demek. Haberi gördü. Soluğu burada aldı.
Sus, dur, dur, dur.
Rezil ettiniz bizi. Rezil.
Ağam adam densizin teki anlamadan dinlemeden ne yaptığını görmedin mi?
Niye yes diyor lan bu acaba?
Olayı açıklayınca mahcup olup elini öper.
Bak.
Latif, bana bir bardak su daha getir.
Çocuk sahilde.
Sonra da git Ferit'i çağır hemen. Hemen ağam.
Ah! Suç! Perfect!
Ben dondurma yiyeceğim.
Dondurma mı?
Sen yersin yanına.
Havadayken amına koyayım bana nasıl vurabiliyorsun ya?
Ne işin var senin burada?
Ben akşamdan beri kafayı yiyorum Seyran. Bak her şeyi göze alıp geldim. Sen bana bir açıklama yapacaksın.
Ne açıklaması ya? Ha? Ne açıklaması? Ne diyorsun sen?
Bakayım video kaç dakikalık olmuş. Abi belki 30 dakikalık çekerim. Nerede bunlar?
Yaklaş. Yaklaş.
Esema OptiPro 3'ün içindeki çocuğunuzun bağışıklığını destekleyin.
Abi bu şerefsiz Cihan karşı değil mi?
Bugün
Ya!
Bağırma biraz ya, korkuyorum.
Abi bunlara kaçtı ya.
Daha hızlı giderdim. Şimdi evde çay içiyor olurduk.
Ben oraya baskın yapmasam var ya.
Polise beklemeyin. InDrive çağırın. En uygun geliş zamanına sahip taksiyi seçin.
Ne ara kaçıyor bu ya?
InDrive, People Driven.
2 dakika hırsız olmuş amına.
Ne? Ay.
Arkadaşlar valla ben polis olmayı seviyorum, neden çok para kasıyorum. Wow.
Yok bir şey, ben hallediyorum.
Bekliyorum burada.
Neyin açıklamasını yapacağım ben sana ya? Sen hala utanmadan nasıl karşıma geçebiliyorsun benim?
Ben mi utanacağım Seyran? Ya sen bu adamı...
Sus dedim sana. Geç şuraya. Ne yapıyorsun sen ya?
Sen bu adamla daha önce tanışıyor muydun onu söyle.
Ne tanışması ya? Neyden bahsediyorsun sen?
İstemeden önce. Suna abla söyledi bana. Hem sizi baklavacıda görenler de olmuş.
Bu kadar mı tanıyorsun beni? Hı? Sen salak mısın Yusuf? Ben sana kaçalım demedim mi?
O zaman anlat bana işin doğrusunu. Bak ben tüm gemileri yakıp geldim. Bunun dönüşü yok Seyran.
Şimdi mi geldi aklın başına?
Seyran benim aklım asıl şu an başımda değil. Konuşacağız yoksa hiçbir yere gitmem. Konuşacağız.
Yusuf saçmalıyorsun şu anda.
Ben mi? Ben mi saçmalıyorum?
Yusuf. Bak beni çok zor durumda bırakıyorsun. Yapma.
Ya senin beni bıraktığın bu durum ne olacak Seyran?
Tamam Yusuf. Konuşacağız. Tamam mı? Ama şimdi değil.
Nerede bu Cihan?
Yusuf. Şimdi değil. Burada değil. Lütfen. Konuşacağız. Ya senin derdin ne ya?
Şu arabada mı acaba?
Senin derdin gerçekleri öğrenmek mi? Yoksa benim başımı yakmak mı ne? Nedir ya?
Tamam.
Cihan öyle süremez oğlum.
Telefon engelimi kaldır. Haber bekliyorum senden. Yoksa yine gelirim.
Cihan öyle süremez arkadaşlar.
Yarın da gelirim. Bunun dönüşü yok. Yanacaksa ikimiz de birlikte yanacağız bundan sonra.
Nerede bu? Ya gelin lan buraya. Orada! Gördüm onu. Onu gördüm. Çömel. Lan.
Ne yapacağım ben ya? Anlatacağım Ferit. Ne olur. Ama önce babanlara ne diyeceğimi bulmam lazım.
Tamam sakin ol. Hallederiz onu.
Yaptığım taktik çok iyiydi.
Sen bir iyi olur musun önce? Çaktırma bir şey tamam mı? Gel.
Cüte Doğu.
Öyle yani Seyran. Şaşırma bunlara. Daha hiç bilmediğin akrabalarım bile ortaya çıkabilir. Boranların gelini olunca böyle oluyor işte.
Hayırdır? Kimmiş bu saatte?
Antepli bir aile. Evlendiğimizi duyunca Seyran'a hayırlı olsuna gelmişler.
Hayırlı olsun.
Benim haberim yoktu. Zaten ben tanımıyorum kendisini.
Ne yaptınız? Misafiri kapıdan mı yolladınız? Yok yok. O kadar da dengesiz değiller Allah'tan. Birini yollamışlar. Sabah sabah. Dengesiz değiller demedim. O kadar da dengesiz değiller dedim.
Boşuna gelmedik buraya biz.
Kusura bakmayın.
Doğru geldik.
Estağfurullah kızım, senin ne kusurun var? Ama bunların derdi seni tebrik etmek falan değil. Bunu bil yeter. Daha hala şirkete hısımız diye gelenler oluyor. Ben hallettim baba.
Seyrancığım çok var bu tiplerden. Sakın yüz verme.
İzninizle ben odaya çıkabilir miyim?
Tabii nasıl istersen. E ben de kaçtım. Bak bir tane. Hadi görüşürüz.
Küçük beyim, önemli bir şey yoktur inşallah.
Ne gibi?
Ağama bakmaya çıkmıştım, haber verdiler. Misafirimiz kimmiş?
Ha önemli biri değil ya. Bizi tebrik etmek isteyen birileri. Geç bile kalmışlar. Saçma.
Herkes mekandaysa yani. Arkadan baskın yapar canım tutuklarım.
Ya bir kere de aç şu telefonu, kafayı yiyeceğim ya.
Kimi arıyorsun?
Ablamı. Çok teşekkür ederim bu arada Ferit. Sen olmasan idare edemezdim beni.
Lan!
Ne oldu Seyran?
Ne alırsın kart? Ne alırsın lan kart? Salak. Na!
Anlatacak mısın artık Seyran?
Aa!
Eski sevgilimdi.
Eski sevgilin mi? Eski sevgilin mi?
Aa!
Eski sevgilim demek. Vay be. İlginçmiş. E biz hiç duymadık bunu. Madem eski sevgilin, burada işi neymiş peki?
Ben de bilmiyorum ki Ferit.
Kaç!
Güya onu aramış.
Aç!
Daha önceden tanışıyormuşuz. Bunu söylemiş ona.
Dur!
O ne ki? Kim ki o bir de sabahın köründe kapıya dayanıyor?
Ferit, siz ablamı istemeye geldiğiniz gün biz onunla hala birlikteydik. Sonra
Ölüyoruz mu arkadaşlar?
bana şey deyince
Abicim bu oyuna kit lazım. Kit kit.
kaçalım dedim.
Polisler çok sıkıntıda oluyor. Kit lazım.
Yüreğim.
Benim kaç liram var?
Sonra biz de ayrıldık. Bitti gitti işte.
Lan.
Bir dakika, bir dakika.
41 bin mi?
Ne dedim dedin sen?
Çok nice bir para.
Kaçalım dedim.
Bak sesim kısılacak hadi.
Kabul etseydi.
Do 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 do.
Gökçen sayede.
Ama işte.
Arkadaşlar Miraç'a dondurma verdim. O yüzden şu anda konuşamıyorum.
Neyse benim ablamı görmem lazım.
Sebep?
Ya söyledim ya sana, ne dediğini öğrenmem lazım ablamın.
Baklavacıdaki karşılaşmamızdan bahsetmiştir.
Ablam bilmiyor ki onu.
Ben ağzımdan kaçırmış olabilirim.
Nasıl yani? Ne zaman?
Annenlere gittiğimizde koridorda ablanla karşılaştık. Yani niyetim özür dilemekti ama...
Çok iyi yapmışsın ya. Çok iyi yapmışsın.
Canım yok.
Bravo sana, teşekkür ederim.
Ya ne bileyim ben ablamdan sakladığını. Allah Allah.
O kartı almam mı?
Bu durum benim üstüme yıkmaya kalkma sakın. O çocuk senden yüz bulmamış olsa kapıya kadar gelmezdi herhalde, değil mi? Konuşuyor musunuz hala siz? Telefonda falan.
Hayır Ferit. Telefonu engelli bende. Tamam mı? Ayrıca konumuz bu değil. Bak benim ablamı görmem lazım. Yardım ediyor musun, etmiyor musun?
İyi tamam. Konuşurum ben şimdi babamla. Gideriz. Hadi hazırlan sen. Ne oldu?
Bazen sen de düşünüyor musun?
Çok felaket.
Yani bu sofralarda yalnızca sen ve ben olsak nasıl olurdu diye.
Bazen mi? Baba, biz Seyran'la dışarı çıkacağız.
Ya.
Yok artık Ferit.
Abi!
Daha benim dün geceki halini unuttun herhalde.
Kızın babası gelmiş. Gidip görmezsem ayıp olacak.
Ferit lütfen.
O dedemi görmeye ilk günden gelmiş. Elini öpmüş. İşinize gelince gelenek görenek diyorsunuz ama. Evlendirdiniz bari kocalık yapmama da karışmayın.
Tak gece görüşünü.
Tamam tamam.
Tak şunu da.
Gidin gelin. Ama oyalanmayın çok. Hem bugün han da kapalı. Ben babamla konuşurum gerekirse. Sağ ol baba.
Hala iki kişiler. Sen nane yemedin mi?
Kardeşim sen nane yedireceğim.
Tutuklanırsın.
Ne oldu şimdi bir anda?
Koç kelepçeyle.
Benim hayır dediğim şeyin aksini niye söylüyorsun?
Babam daha dışarı çıkmaz odasından. Bugün günlerde öğleden sonra gelecek.
Çok iyi.
Baş başayız işte.
Bu yüzden sözümün üstüne söz söylüyorsun yani. Öyle mi?
Bize zaman kaybettiriyorsun, farkındasın değil mi?
Bir tane hırsız var sadece. O da bu arkadaşımız. Aga be.
Açmıyor mu?
Yok.
Bayağı sinirlenmiş sana belli ki.
Göstereceğim ben ona siniri ama. Onun yüzünden Yusuf dikildi kapıya sabah sabah. Bir de Antep'ten kalkıp gelmiş ya.
Tamam işte Seyran, konuştunuz bitti. Sen bu mevzuya niye bu kadar kafayı taktın anlamadım.
O kadar kolay değil Ferit. Ablamın ne dediğini bilmeden arada derede ikna etmeye çalıştım Yusuf'u.
O ne demek?
Son bir kez görüşmek istedi. Ben de tamam dedim, söz dedim. Öyle ikna olup gitti.
Arayacaksın.
Aramayacağım. Ablamla görüştükten sonra buluşacağım.
Ne yapacağım dedim?
Buluşacağım dedim.
Buluşacağım ne ya? Buluşamazsın.
Sebep?
Sen kafayı yedin iyice herhalde.
Doğru konuş benimle Ferit.
Görüşürüz arkadaşlar.
Seyran.